Merhaba arkadaşlar, ben İrem. Bu videoda size yatay geçiş serüvenimden bahsedeceğim. Ben kendim yatay geçiş yapmak istediğim dönemde, daha yeni başladığımda böyle bütüncül bir video görememiştim açıkçası. Özellikle bölüm bazında. O yüzden bu videoyu atmak istiyorum. Benden sonraki arkadaşlarım umarım bu, bu videodan faydalanırlar. Evet, öncelikle nereden nereye geçiş yaptım? Düzce Üniversitesi'nden Gazi Üniversitesi'ne Tıp Fakültesi'ne geçiş yaptım. Geçen sene birinci sınıf öğrencisiydim. Bu sene yine birinci sınıf öğrencisiyim. Denklik olmadığı için denklik nasıl oluyor? Yani yüzde seksen uyumlu olmanız gerekiyor. Olmayınca da yeniden başlıyorsunuz. Yani genelde de olmuyor zaten. <laughs> İlk olarak nasıl bir çalışma programı izlediğimden bahsedeceğim. Şimdi zaten üniversiteye yeni başladığınız zaman daha dersleri bilmiyorsunuz. Sisteme aşikar değilsiniz. İşte daha ders çalışmayı, üniversitede nasıl çalışmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. O yüzden ve test çözmeye alışmışsınız. Ki üniversiteye geldiğinizde test diye bir şeyin olmadığını, işte bakarak, yazarak bazı şeyleri öğrenmek zorunda olduğunuzu görüyorsunuz. O yüzden ben not almayı çok önemli buluyorum. İlk öncelikle ilk komite bazında bakacağım. Çünkü bence en önemli komite ilk komite, yüksek almak açısından. Ders yoğunluğu çok daha az, konular az, soru sayısı az. O yüzden yüksek alma şansınız çok yüksek ve eğer bu komiteden yüksek alırsanız diğer komitelerle beraber olan ortalamanızın düşük olma imkanını azaltıyorsunuz. Yani ortalamanız genel olarak doksan üstünde kalsın istiyorsanız, ki yatay geçiş yapacaksınız sanız istiyorsunuzdur. O zaman ilk komiteden yüksek almanız sizi çok rahatlatacaktır. Benim ilk komitem doksan yedi idi ve gerçekten sadece düzenli çalışmıştım. Yani ekstra bir şey yaptığımı da düşünmüyorum. Ona rağmen çok iyi bir not aldım. Ne olursa olsun ilk komite her üniversitede daha basit. O yüzden ilk komiteye çok güzel çalışın. Bu benim nacizane önerim. Emin olun rahatlayacaksınızdır e, ileriki komitelerde. Benim ilk komitem sayesinde ortalamam e, çok çok az e, düştü. Yani mesela ikincisinde seksen altı, sonrasında seksen sekiz aldım, sonrasında doksan üç aldım. Ama seksen altı aldığımda üzülmedim. Yani yatay geçiş için doksan üstünde kalması gerekiyor bir şekilde ortalamanız. Üzülmedim çünkü doksan yedi onu çok yuk- yukarı yükseğe taşıyordu zaten. O yüzden demem o ki ilk komiteniz iyi olsun. Peki ilk komiteye nasıl çalışacağız? Şimdi şöyle, gittiniz dersleri almaya başladınız. <clears throat> Günü gününe zaten bir ayınız var. Yani ilk komite hızlı bir şekilde bitiyor. Günü gününe çalışacaksınız arkadaşlar istiyorsanız yatay geçişi ya da yüksek bir puan yapmayı. Günü gününe çalıştığınız takdirde işte atıyorum o gün hangi dersiniz olduysa onun tekrarını yapıp notunu aldığınız takdirde zaten yavaş yavaş anlıyorsunuz. Dersleri anlamaya başlıyorsunuz. Oturuyor sizde sistematik olarak ve sınavda da daha rahat oluyorsunuz.
Ders bazında da anlatmam gerekirse, şimdi bazı dersler var. Mesela hocanız geliyor ve diyor ki işte anlatırken bazı yerler için çok önemli dediği noktalar oluyor. Onları kesinlikle kaydedin. Mesela bizim biyokimyadaki hocalarımız hem çok iyi anlatıyordu hem de gerçekten önemli dediği noktaları soruyorlardı. Ben önemli dediği noktaları yüzde yüz öğrenmiştim. Yani gerçekten kaçırmayacak şekilde öğrendim ve ilk komitede biyokimyada hiç yanlış yapmadım. Bir de biyoloji, zaten tıbbi biyoloji genel olarak lise beş biyolojisi diye geçiyor ve insanların, öğrencilerin sevmediği bir derstir. Bu derste de yine hani biyoloji görüyorsunuz gerçekten ama çok farklı detayları var bu dersin. Hocanın önemli dediği noktalara yine çalışacaksınız ama genel olarak bizim okulda bütün noktalara önemli diyorlardı. <laughs> O yüzden bütün noktalara çalışmak da zorundasınız. Ben bunu not alarak çözmüştüm. Yani ilk komitede zaten çok fazla slide yok. Bir şekilde not alabiliyorsunuz. Alabildiğiniz kadar alın. Zaten belli başlı yerler var. İlk komitede işte bizim hücre vardı. Hücrenin özellikleri falan vardı. Ya madde madde yazıyorsunuz. Başka çünkü çıkmışlarımız da bizim uyumlu değildi. Yani okuyarak da bir yere kadar öğrenebiliniyor. O yüzden ben her zaman not almanın önemli olduğunu düşünüyorum sözel derslerde. Biyolojiyi de bu şekilde hallettim. Yani günü gününe işte o, o gün ne işliyorsak onu yapıyordum. Biyoistatistik diye bir dersimiz vardı bizim ilk komitede yine. Biyoistatistikte de çıkmışlarla bizim çok uyumluydu sorularımız. O yüzden çıkmışlara bakmak önemli. Bir de biyoistatistik sayısal bir ders, tek sayısal ders diyebilirim tıptaki. O yüzden insan şey diye düşünüyor, çok detayına girmem gerekiyor mu, işte formül ispatını, işte formüllerin nasıl olduğunu öğrenmem gerekiyor mu diye düşünüyor ama yani tıp okuyoruz ve tıp okuduğumuzu biliyor <laughs> hocalar, ona göre soruyor. Yani istatistikte bir ispat sormuyor size, basit sayısal işlemler soruyor. Çok detaylarda boğulmayın, zamanınızı da boşuna harcamayın. Hocanın zaten önemli dediği formüller var, onları öğrenin. Biyoistatistikte bunlar önemli oluyor. Onun haricinde bizim komitelerde işte slaytlarda bazı sorular oluyordu. O soruları hocayla çözüyorduk. O sorulara iyi bakabilirsiniz. Yani orada da mesela çok fazla sayısal soru vardı. O kadar sayısal soru da gelmedi. Genel olarak çok detayda boğulmamanız gerektiğini düşünüyorum. Evet, bir de ilk komitelerde tıpta şöyle bir şey oluyor. İşte halk sağlığı, davranış bilimleri, ondan sonra tıp eğitimi gibi sözel dersler oluyor. Genelde bunları öğrenciler çok önemsemiyor açıkçası bu dersleri. Derslerine de katılım sağlanmıyor ama bazı hocalar işte slide vermiyor. O zaman ne yapacaksınız? Siz yüksek de bir not istiyorsunuz. Yani ya o derse bir şekilde gidin ya da ses kaydını birinden alın. Çünkü slaytı olmadığı sürece bizim davranış bilimlerinde mesela çoğu kişi çok düşük almıştı. Çünkü elimizde slide yok ve hoca oradan soruyor sonuç olarak. Anlattığı şeyi soruyor. Ben yani slaytları okumuş, verdikleri bazı slaytları okumuştum.
Vermediği slaytta da okula gitmiştim benim şansıma. Orada da öğrendiklerim aklımdaydı. Yani bir kulak aşinalığınız olsun bir şekilde. En azından üzerine çok düşmeseniz bile kulak aşinalığınızın olması önemli. Elinizden geldiğince not almaya çalışın. Zaten dediğim gibi bir ay yani bir şekilde geçiyor. Her gün oturun. İşte sekiz saat çalışmanıza zaten gerek yok. Yani Y K S gibi bir durum değil bu. Ama hiç çalışmazsanız, işte son günlere bırakırsanız, geçsem yeter derseniz de başvuru yapmaya yetecek puan bile alamazsınız. O yüzden ilk komitenizin kesinlikle yüksek olmasını sağlayın. Naçizane önerim. Sosyallikle nasıl uyum, nasıl beraber götürdün diye bir sorunuz olabilir. Yani aklınızda bu konuya dair endişeler olabilir. Yani arkadaşlar zaman yönetimini yaptığınızda her şeyi sağlayabiliyorsunuz. Ben ikinci komiteden sonra mesela spora başlamıştım. Okuldan sonra ders çalışıyordum. Dersten sonra spora gidiyordum. Bazen okuldan spora, spordan e, yurda geçtikten sonra ders çalışıyordum. Arkadaşlarımla çıktığımda oluyordu. Yani bunları yapabiliyorsunuz eğer zaman yönetiminizi yaparsanız. Hani nasıl yapabilirsiniz? Atıyorum hafta içi çalıştınız diyelim. Hafta sonu sosyalliğe ayırabilirsiniz. Genelde hafta içi günü güne tekrar yapmadığınızda hafta sonu yetiştiremeyebilirsiniz. Çünkü oturup gün boyu çalışma gibi bir isteğiniz olmayabilir. Üniversiteye gelmişsiniz. O yüzden ben günü gününe çalışmanızı öneriyorum. Hafta sonuna bırakmayın. Hafta sonu daha rahat olun. Yani hafta sonu mesela tekrar da yapabilirsiniz. Ama aynı zamanda gününüzü arkadaşlarınızla vakit geçirerek geçirebilirsiniz. Birinci komite bu şekilde. Yani özet olarak birinci komiteden yüksek almaya çalışın. Aynı zamanda üniversiteye de o sırada alışmaya çalışın. Kesinlikle sosyallikten uzak kalmayın. Çünkü zaten çoğunuz üniversiteye şehir dışından gitmişsiniz. Yani sadece ders çalışırsanız bu size gerçekten bir zaman sonra depresyon sağlar sadece. Yani her şeyden şikayet etmeye başlarsınız. Alışamazsınız zaten ki baktınız yatay geçişte yapamama durumunuz var. Bu sefer ikinci seneniz çok kötü olur. Oraya başlamakta, uyum çekmek, uyum sağlamakta zor, zorlanırsınız. O yüzden ben sosyalliği de sağlamanız gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde birinci komiteyi böyle atlattık. Şimdi diğer komitelerden bahsedecek olursam, buraya not aldım, oradan okuyorum. Diğer komitelerde de işte yavaş yavaş ilerleyen komitelerde anatomi, fizyoloji, histoloji gibi dersleriniz oluyor. Şimdi bizim ikinci dönem zaten biliyorsunuz depreme, depremden dolayı evden, uzaktan online olarak işlendi. Ben de evdeydim. Çünkü evde ders çalışmak benim için çok daha verimliydi. O yüzden evde durmayı tercih ettim. <clears throat> Onlarda da anatomide, anatomide bazen hocalar mesela slaytta sizin konunuzun dışında olan şeyleri de önemli olarak belirtiyor. Mesela atıyorum bir kemik işte e, tuberositas ulna'nın üzerindeki e, musculus brachialis diye bir kas geçiyor. Diyor ki size bu çok önemli. Bu önemli dediğinde bu çıkar arkadaşlar ve çıktı zaten. O yüzden hocanın mesela o bizim bu sene asla kas diye bir komik, e, konumuz yoktu. Kas almadık biz. Ona rağmen kas çıktı yani sınavda. Niye? Çünkü o kemiğin üzerinden geçiyor. Yani bu bir örnekti. Bu tarz örnekler işte hocanın önemli dediği noktalara kesinlikle zaten değer vereceksiniz. Bunlar çıkar. Bunlar sizin zaten temel olarak yapmanız gereken şeyler. Çıkmışlar yani bazen yüzde yüz çıkmışlar kullanılmıyor ama size yol gösterirler. Yani mesela anatominin çıkmışlarına bakıyorsunuz ve bazı konularda orada eksik olduğunuzu gördünüz. O konuya çalışabilirsiniz. Yani çıkmışlar belki hani aynı şekilde çıkmıyor. Eski soruların aynısı çıkmıyor ama size yol gösteriyor. Yani hangi konuda eksiksiniz bunu öğrenebilirsiniz. O yüzden çıkmışları zaten çözmelisiniz. Az bir kaynak var zaten yapıp çözebileceğiniz test olarak. Onu da kullanın diyorum. Anatomide bir de pratik dersleriniz oluyor. Pratik dersleri mutlaka kaçırmamaya çalışın. Çünkü orada oturuyor artık. Hani Atlas'tan baktınız, çalıştınız ama bu yeterli olmayabilir. Kemiğe gidiyorsunuz, bakıyorsunuz. Kemiğe gitmek. <laughs> Kemiğe gidip kemiğe baktığınızda orada artık bir şeyler oturmaya başlıyor. Yani kesinlikle pratik derslere katılmanızı öneriyorum ben. Bizim ikinci dönem biraz o sarktı. Yani ilk günler, ilk zamanlar gidebildik. Birkaç kemiği öğrenebildik ama çoğu kemiği öğrenememiştik mesela pratik dersle. O yüzden bu sizin için önemli olacaktır. Gidin pratik derslere. Zaten pratik derslerde de belli bir yani yüzde seksen devam zorunluluğu vardı sanırım. O yüzden zaten her türlü gidersiniz diye düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde bence kaçırmamaya çalışın pratik derslerinizi. Evet, histoloji. Histolojide yani size laboratuvarda gösterdikleri hücreleri bir şekilde kaydedin. Telefonunuzda olsun, tabletinizde bir şeyde olsun, kayıtlı dursun yani. Çünkü soruluyor. Yani hangi boyayla boyanmıştır? Bu hücre nedir? Bunlar soruluyor. Temel şeyler. Histolojinin girişinde bir de mikroskoplar var. Mikroskop türleri ve mikroskopun bölümleri. Bunlar da temel. Bunlar da sorulur muhtemelen. Bu tarz temel şeylere çalışın. Detaya inmek istiyorsanız da yani ses kayıtlarını bence eğer yüksek bir puan hedefliyorsanız ses kayıtlarını her, yani her dersin ses kaydını dinlemiş olun. Yani o şekilde bitirin o komiteyi. Çünkü bazen hocalar işte belirttikleri ekstra şeyler, ekstra bilgileri de sorabiliyorlar. Bu yüzden ses kayıtlarını ya da işte derse gidip dinlemeniz de sizin için yararlı olacaktır.
Ee, açıkçası ben derse gitmeyi çok sevmiyordum. Yani derse gidince çok anlamıyordum. Kendim ses kaydını dinleyince daha çok anlıyordum. Bu da size bağlı. Belki de böyle iyi çalışacaksınız. Kendi çalışma yönteminizi iyi öğrenmeniz gerekiyor. O şekilde. Bir şekilde o dersin ses kaydını alın ama. Sonrasında fizyolojiden bahsedelim. Fizyolojide de hocanın bizim genel olarak ekstra söylediği, belirttiği noktalar oluyordu. Yine slaytta olmayan ve bunu soruyordu. Açıkçası yani çıkmışlarda da uyumlu noktalar vardı fizyolojide. Yani mesela o sesi dinlemeyen, o derse gitmeyen insan asla o soruyu yapamaz. Ama siz soru kaçırmamak istiyorsunuz. O yüzden önemli noktalardan bir tanesi. Hocanın söyledikleri önemli. O yüzden o dersi bir şekilde dinleyin. Tamam, bu şekilde <laughs> bir seneyi bitirdik. Geçen sene ben bir dönem okula gidebildim ama onu da verimli geçirdiğimi düşünüyorum. Yani sosyal anlamda da, akademik anlamda da kulüplere de, e, bazı kulüplere katıldım. E, bazı etkinliklere katıldım. O yüzden kendinizi tamamen, elinizi eteğinizi çekmeyin bu tarz sosyalliklerden. Ya her şeye katılmak zorunda değilsiniz. Size uyan, işte sizin prensiplerinize uyan etkinliklere katılabilirsiniz. Zaten bu etkinlikler bir buçuk iki saat sürüyor. Yani gününüzü etkileyeceğinizi düşünmüyorsanız gidin. Sonuç olarak bir ay, birinci komite için bir ay, diğer komiteler için neredeyse üç ay çalışacağınız komiteler olacak. O yüzden o bir gün bir şey ifade etmez ama sizin enerji, enerjik olarak yükselmenizi sağlayabilir. Size sosyal anlamda iyi dönütleri olur. O şekilde. E, spor yapmanızı da ben tavsiye ediyorum. Gerçekten ben spor yaptıktan sonra çalışmam tamamen değişti. Bakış açım tamamen değişti. Artık daha mutlu bir insan olmaya başladım. İstemeseniz bile zaten o hormonu salgıladığınız için mutlu oluyorsunuz. Motivasyonunuz artar arkadaşlar. Evet, şimdi e, yıl sonunda işte artık sınavlarınız bitti. Hepsinden iyi notlar aldınız. Ben bu arada aldığım notları şuralara bir yerlere koyarım muhtemelen. Güzel notlarla bitirdiniz döneminizi. Artık başvuru süreci başlıyor. Şimdi bu başvuru süreci çok daha farklı bir sınav arkadaşlar. Yani çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Belgeleri iyi toplamanız gerekiyor. O yüzden burada da motivasyonunuzu yüksek tutup gerçekten kaçırmamanız lazım hiçbir tarihi. Burada da yeniden bir sınava girmiş gibi oluyorsunuz. Başvuru aşamasında işte tarihleri iyi takip etmeniz gerekiyor. Genelde işte Temmuz'un onunda benim başvurduğum üniversiteler başlamıştı. İşte Ankara Yıldırım Beyazıt onunda başlamıştı. on yedisinde gibi Temmuz'un bitti. Nelere başvurdum başka? Bursa'ya başvurdum. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne başvurdum. Gazi'ye başvurdum. İzmir dokuz Eylül'e başvurdum. Sonuçlarından da bahsederim zaten size.
Ee, onlara başvurdum ve hepsinin de tarihini kaydetmiştim. Ona göre hiçbirini de kaçırmadım arkadaşlar. Yani bunu yapmanız çok önemli. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi ben başından beri doksan üstü diye söylüyorum size notlarınızın doksan üstü olmasının önemini. Bunun sebebi de yani doksan üstü tuttuğunuzda benim mesela komite ortalamam doksan birdi ve A A diye geçiyor. doksan üstü A A diye geçiyor. A A harf notu da dörde tekabül ediyor yani Ganonuzda. Bu da seçmelilerle üç doksan sekize düştü benim mesela. Aslında komite ortalamam doksan bir iken genel ortalamam doksan dokuz elli üç gibi bir ortalama oldu. Yani doksanın üstünde tutmanızın önemi bu arkadaşlar. Yani doksan bir bile olsa ortalamanız bu şekilde yükseliyor. O yüzden yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi ortalamanızın doksan üstünde olması. Yani zaten bir hedefiniz olmalı bu şekilde başlarsanız. O şekilde yani hedefiniz olmazsa zaten kaybolursunuz. Ee, herkes sizi istediği yere çekebilir. Bir de belge konusu. Şimdi her üniversite belli belgeleri istiyor. Genel olarak hepsi aynı belgeleri istiyor ama bazıları işte farklı belgeler de ekliyor. İşte genel olarak transkript, ders içerikleri, disiplin belgesi, öğrenci belgesi, Ö S Y M sonuç, yerleştirme sonuç. Bu şekilde genel olarak istedikleri. Sizin bunları özellikle işte disiplin, e, transkript ve öğrenci belgesiydi. Evet, bunları önceden öğrenci işlerinden almanız gerekiyor. Çünkü başka E-Devlet'te olmayabiliyor. Öğrenci belgesi oluyor ama diğerleri hemen E-Devlet'e aktarılmıyor. Disiplin, disiplin belgesi zaten olmuyor ama transkriptiniz de geç E-Devlet'e düşüyor. O yüzden daha tarihler açıklanmadan, bu yatay geçiş başvuruları başlamadan almanız gerekiyor. Çünkü öğrenci işlerine mail atıyorsunuz. Onlar geri size atacak. Siz geri döneceksiniz. İşte dilekçe atacak. Bunu, bunu doldurup geri istek dilekçe atmanız gerekecek diyecek belki. Yani bu uzayabilecek bir süreç. Bunun farkında olarak önceden bunları toplamanızda fayda var. Belgeleri önceden topladığınızda zaten artık hani başvuruları tıkır tıkır yapıyorsunuz. Çünkü genel olarak her yerden aynı belge isteniliyor. Bir de bu başvuru şartlarına önceden bakın. Çünkü bazı üniversiteler yüz yüze başvuru istiyor. Yani sizin gidip belgeleri oraya götürmenizi istiyor veya da kargolamanızı istiyor. Ve mesela atıyorum başvuru için iki gün vermiş. E siz kargola, kargolayacaksınız. Zaten bunu son günü öğrenirseniz iki gün anca kargo gidecek. Belki gitmeyecek. O yüzden yani o kadar çalışmanıza yazık olmasın. Başvuru şartlarına önceden bakın. Bu da çok önemli. Üniversite kayıtları. Üniversite kayıtları yüz yüze oluyor arkadaşlar. Bunu bilin. Yani gideceğiniz şehre, belki kendi şehrinizi değil başka bir şehre gideceksiniz. Başka bir şehre yazdınız. Benim öyle oldu mesela. Ben Eskişehir'de yaşıyorum ama Gazi Üniversitesi'ne yatay geçiş yapmak istedim. Eskişehir'de tutuyordu ama Gazi'yi tercih ettim. O şekilde yani gidip yapmanız gerekiyor. Bunu göze alın. Ee, uzak bir yer seçecekseniz mesela ona göre planınızı yapın.
Yatay geçişe engel yoktur diye bir belge var. Bizim okul onu yüz yüze almamı istedi. Bazı okulların öyle değildir bilmiyorum. Kütüphaneden imzalatılıyormuş çünkü. Ya da tanıdığınız varsa onun aracılığıyla yapabilirsiniz. Ama bizim o şekilde de olmadı. Bir karışıklık oldu. Bunu da bilin. Yani ben bir gün Düzce'ye belge almaya gittim. Sonraki günde Gazi sadece bir gün vermişti başvuru için, kayıt için. Ve ben de diğer gün direkt Ankara'ya gittim. İki gün günübirlik şehir değiştirmiş oldum. Gerçekten bu süreç çok yormuştu beni. Hatta çalışmaktan çok daha yorucu bir süreçti yatay geçiş süreci. Hem takip ediyorsunuz, işte açıklanıyor, bazıları olmuyor, bazıları oluyor. Belge toplamanız lazım. Daha belli olmadan belge toplamanız gerekiyor yani. İşte bu yatay geçişe engel yoktur belgesini daha belli olmadan ben almak zorunda kaldım. Çünkü ya tuta, ya olursa <laughs> o öyle bir durum olduğu için hani belki de Gazi olmayacaktı ama gittim Düzce'ye o belgeyi aldım bir günüm olduğu için. Bu gibi durumlarınız var arkadaşlar. Yani genel olarak önerebileceğim, mentalinizi bu süreç boyunca iyi tutmaya çalışın. Yani evet çok zor olabilir. Belki farklı şehirdesiniz, işte alışma süreci bir yandan ders çalışmak sizi zorlayabilir ama öyle boş boş duracağınızda emin olun çok daha moral olarak düşüyorsunuz. Yani ders çalışmıyorsunuz, oturduğunuz yerde üzülüyorsunuz. Bazı, bazı insanlar mesela sosyalleşmiyordu da. Yani o üniversite size hiçbir şey katmaz zaten. Ne olursa olsun motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Yani kendi merkezinizde olun. Bir şekilde zaten hedeflerinize ulaşırsınız. Eğer amaçlı, amacı olan ve buna yönelik çalışan bir insansanız farkınızı bir zaman sonra göstermiş olacaksınız. Hiç kimse sizin gözünüzü korkutmasın. Ben yatay geçiş yapmak istediğimde en başında bana çok fazla, çok zor işte, iyi bir ortalama yapmak da çok zor, tıp çok zor. Bir sürü, gerçekten bir sürü negatif cümle almıştım. Ama kendim yaşadım, kendim çalıştım ve gördüm ki olabiliyor. Yani ben bunu <laughs> hayatımın çoğu yerinde tecrübe ettim. İnsanlar bazı şeyleri çok abartır, çok aldırmayın. Kendiniz çalışın. Çalışmayan tabii ki elde edemez hiçbir şey. Siz çalıştığınızda en azından vicdanınız rahat olur. Çalışırken de ortama alışmayı unutmayın. Yani ne olursa olsun belki yeniden o okula devam etmek durumunda kalacaksınız. Orayı kendiniz için güzelleştirin. Çünkü bir yerin belki kendiliğinden güzel olmayacak orası. Hani sizin güzelleştirmeniz gerekiyor. Sizin oradaki hayatınızı daha iyi bir standarta getirmeniz gerekiyor. O yüzden ben gerçekten kendinizin de güzelleştirebileceğini düşünüyorum. Sevdiğiniz aktiviteleri yapın, sevdiğiniz topluluklara katılın, sorumluluk alın. Bu şekilde vaktinizi doldurabilirsiniz.
Öyle biraz yatay geçişten çıktı video ama <laughs> e, bunları da belirtmek istedim. Dediğim gibi ben böyle bir video aramıştım, bulamamıştım. Umarım arayan, hani detaylı bir şekilde bilgi isteyen insanlar için bu yol gösterici bir video olur. Size de yardımı dokunmuştur. Sorunuz varsa farklı konularda sorabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.